Dört duvar arası gökyüzü bir avuç. Nefes almak bile burada bazen bir suç. Kendi zihnimin içindeyim, en derin kuyuda. Burası benim gerçeğim, uyanıkken uykuda. Dört tarafım soğuk bir zindan. Güneş doğmaz, her yer duman. Zincirler paslı, ruhumda derin yara. Kader bizi attı bu yana. Dört tarafım soğuk bir zindan. Güneş doğmaz, her yer duman. Zincirler paslı, ruhumda derin yara. Kader bizi attı bu yana. Beton soğuk yastık taş oldu başıma. Kimse bakmaz oldu akan şu gözyaşıma. Dost bildiklerim şimdi gardiyan başımda. Bu genç yaşımda girdim ben bu savaşa. Sokaklar labirent, çıkış yok ki buradan. Herkes maskeli baloda, hepsi yalan dolan. Vücudum burada ama aklım firarda. Bizi harcadılar o kirli kumarda. Volta atarım daracık bu avluda. Umutlarım asılı kaldı o dar ağacında. Ne bir mektup gelir ne de bir selam. Bu sessizlik içinde kendimle kelam. Dört tarafım soğuk bir zindan. Güneş doğmaz, her yer duman. Zincirler paslı, ruhumda derin yara. Kader bizi attı bu yana. Dört tarafım soğuk bir zindan. Güneş doğmaz, her yer duman. Zincirler paslı, ruhumda derin yara. Kader bizi attı bu yana. Zaman durdu sanki akreple yelkovan küs. Zihnimin içinde koptu en büyük gürültüsüz. Dışarısı özgürlük sanma, orası daha büyük kafes. Biz burada alıştık kesilse de nefes. Demir parmaklık değil beni tutan bu düşünceler. Her gece rüyamda gelir o eski kanlı geceler. Pişmanlık fayda etmez, hüküm çoktan kesildi. En güvendiğim dağlara karlar serildi. Yıkılmadım, ayaktayım, bu da benim isyanım. Kendi cehennemimde ben kendi kralım. Bedenim tutsak olsa da ruhum hala benim. Bu karanlık hikayenin başrolü benim. Dört tarafım soğuk bir zindan. Güneş doğmaz, her yer duman. Zincirler paslı, ruhumda deri yara. Kader bizi attı bu yana. Dört tarafım soğuk bir zindan. Güneş doğmaz, her yer duman. Zincirler paslı, ruhumda derin yara. Kader bizi attı bu yana. Kilit vuruldu. Anahtar çoktan kayıp. Burası sadece dört duvar değil. Burası zihin. Burası zindan.